Paranfil'den herkese merhaba. Ben Sanem Sürmeli. Bugün karmaşık gibi görünen ancak temel konsepti oldukça basit olan bir teknolojiden bahsedeceğiz. Blockchain. Blockchain, Bitcoin ve diğer kripto para birimleriyle bir merkeze ihtiyaç olmadan alım-satım işlemlerini güvenli bir şekilde gerçekleştirmeye yarayan bir sistemdir aslında. Blockchain'in son zamanlarda ününün bu denli artmasının nedeni bir merkeze bağlı olmamasıdır. Örneğin banka işlemlerindeki gibi bir aracı olmadığı için işlemler direkt alıcı ve satıcı arasında dijital ortamda yapılabilmektedir. Her blokta son gerçekleşen transfer işlemleri kayıt altına alınır. Bir blokta yer dolduğu zaman o blok tamamlanır ve yeni bir blok oluşturulur. Bu işlem sürekli tekrarlandıkça ilk bloktan süregelen eksiksiz bir zincir oluşur. Zincirin güvenliğini ise her bloğun hash kodu bir öncekinin koduna eşit olmasıyla sağlanmaktadır. Bu sayede zincirin bir kopyası çıkarılamaz. Böylece zincir işlem yapan her kullanıcının adreslerini ve işlem bilgilerini kaydetmiş olur. Zincirin bir merkeze bağlı olmaması, her blockchain veri tabanının sisteme bağlı, her bilgisayar kullanımına açık olması demektir. Ağa katılan her bilgisayar zincirin bir kopyasını bünyesinde bulundurur ve bu sayede de hangi zincirin gerçek zincir olduğu kanıtlanmış olur. Peki blockchain'in faydaları nelerdir? İşlem kayıtlarının tutulması geleneksel defterlere nazaran daha az masraflı ve daha hızlıdır. Otomatik bir sistem olduğu için hata riski en düşük seviyededir. İnsan kaynaklı hatalar tamamıyla ortadan kaldırılır. Blockchain teknolojisi yalnızca Bitcoin ve diğer kripto paralar için kullanılmaz. Blockchain tabanlı uygulamalar ve platformlar sayesinde para transferleri, tedarik zincirleri, ödül programları, nesnelerin interneti, ağ yönetimi, reçeteli ilaçların takibi, gıda güvenliği gibi birçok alanda kullanımı mevcuttur. Blockchain teknolojisini popüler yapan etkenlerden biri de kullanmak için detaylı olarak nasıl çalıştığını bilmenize gerek duyulmamasıdır. Tıpkı bilgisayar kullanmak kadar kolay bir sistemdir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.